Sweturk'ün 2013 yılı Başarı Ödülleri gecesine hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. İsveç'teki bu faaliyetiniz bana çok büyük bir heyecan ve mutluluk veriyor. Çünkü ben sizlerden çok çok önce 1951 yılında, yani buradan tam 62 yıl önce Motala'ya kaynak işçisi olarak gelmiştim. Oradan da Göteborg'a gittim, bir tatil günüydü. Çünkü fuar vardı. Göteborg Messa diyorlardı. Ve kapıda beni karşıladılar ve ilgi gösterdiler kapıdan geçerken, biletimi alırken. Sordular nerelisin diye. Ben Türkiye'den geliyorum dedim. Aa, bu çok önemli dediler. Göteborg Posten'e hemen telefon ettiler oradan ve bir muhabir getirttiler hemen. Ve benimle bir röportaj yaptı ve beni de bir traktörün üzerine bindirdiler. Oradan da resim çektiler. Göteborg Posten'de ertesi gün yarım sayfa bir röportaj çıktı. Neden? Çünkü Göteborg'daki bu Göteborg Messa'ya ilk giren Türk benim işim. Benden önce hiçbir Türk oraya gitmemiş. Yani düşünün, İsveç'i ilk keşfeden Kristof Kolomb gibi ben oldum. <laughs> Bu hatıramı sizlerle paylaştıktan sonra sizlere başarı dileklerimi iletirken aynı zamanda bugün İsveç'te 200 bine varan bir Türk asıllı grubun, kaliteli insanların mevcut olması bana özellikle büyük mutluluk veriyor. Çünkü İsveç benim için çok önemli bir ülke. Beni ben yapan ülke, eğer doğduğum ülke Türkiye ise, beni ben yapan, bana felsefi olarak sosyal demokrat yönetimin avantajlarını anlatan ülke İsveç oldu. İsveç'te yaşamak sizler için bir ayrıcalık. Bunun idrakinde olun, bunun kıymetini bilin ve ona göre İsveç'e faydalı katkılarda bulunmaya bakın. Çünkü Türkiye'nin şöhretini, Türkiye'nin saygınlığını sizin gibi insanlar sayesinde yükselteceğiz. Yolunuz açık olsun.